Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım iki tane tişörtü göstermek istiyorum. İlk tişörtümüz şöyle. Cristiano Ronaldo'nun özel bir yapım tişörtü, şöyle arkasında gösterelim. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Arkasında zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle Cristiano Ronaldo yazıyor. Burada Ronaldo'nun özel eskiden attığı goller fotoğrafları var. Oynadığı takımlar ve Şampiyonlar Ligi'nin kaldırdığı şey var. Bir sonraki tişörtümüze geçelim. Şunu biraz şöyle bakın. Bir sonraki tişörtümüz özel CM Punk tişört arkadaşlar. Bu tişört bayağı bir eski. 2010-11 yıllarda falan olmuştu. Önü böyle CM Punk'a klasik hareketi. Arkasını da çevirelim. Bir saniye. Şöyle bir çevirelim. Arkasından arkadaşlar CM Punk Best in the World, dünyanın en iyisi demektir. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım iki tane tişörtü göstermek istiyorum. İlk tişörtümüz şöyle. Cristiano Ronaldo'nun özel bir yapım tişörtü, şöyle arkasında gösterelim. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Arkasında zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle Cristiano Ronaldo yazıyor. Burada Ronaldo'nun özel eskiden attığı goller fotoğrafları var. Oynadığı takımlar ve Şampiyonlar Ligi'nin kaldırdığı şey var. Bir sonraki tişörtümüze geçelim. Şunu biraz şöyle bakın. Bir sonraki tişörtümüz özel CM Punk tişört arkadaşlar. Bu tişört bayağı bir eski. 2010-11 yıllarda falan olmuştu. Önü böyle CM Punk'a klasik hareketi. Arkasını da çevirelim. Bir saniye. Şöyle bir çevirelim. Arkasından arkadaşlar CM Punk Best in the World, dünyanın en iyisi demektir. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım iki tane tişörtü göstermek istiyorum. İlk tişörtümüz şöyle. Cristiano Ronaldo'nun özel bir yapım tişörtü, şöyle arkasında gösterelim. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Arkasında zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle Cristiano Ronaldo yazıyor. Burada Ronaldo'nun özel eskiden attığı goller fotoğrafları var. Oynadığı takımlar ve Şampiyonlar Ligi'nin kaldırdığı şey var. Bir sonraki tişörtümüze geçelim. Şunu biraz şöyle bakın. Bir sonraki tişörtümüz özel CM Punk tişört arkadaşlar. Bu tişört bayağı bir eski. 2010-11 yıllarda falan olmuştu. Önü böyle CM Punk'a klasik hareketi. Arkasını da çevirelim. Bir saniye.